Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mister Beast'in hayat hikayesine bakacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın kankilerim. Öyleyse hadi videoya. Öncelikle Mister Beast bin dokuz yüz doksan sekiz Mayıs ayının yedisinde doğmuştur, yirmi beş yaşındadır. A B D'nin Kansas eyaletinde dünyaya göz açmıştır, bir nokta dokuz bir boyundadır. Kurduğu organizasyonlar Mister Beast Burger Feastables. Gelelim YouTube meselesine. Jimmy abimiz ana kanalından önce kanalları olmuştu ama hiçbirinde başarılı olmamıştı. En son kanalında ise takibe takip yaptığı için videoları izlenmiyordu. Düşünün, on bin aboneniz var ama videolarınız on on beş izleniyor ve bu kanalını kapattı ve yeni kanal açtı ve adını Mstr Beast dört bin koydu ama üniversite meselesi peşini bırakmadı ve üniversite gider gibi yapıp YouTube'a video çekiyordu ve montajlıyordu ve bir videosundan yirmi bin dolar kazandı ve artık ev sıkıntısı çekmedi ve videolar yapmaya devam etti ama bir noktada durup annesine aradı ve ona üniversiteye gitmediğini, derslere girmediğini ve sınıfta kalacağını söyledi ama bununla birlikte ayda yirmi bin dolar para kazandığını da söyledi. Düşünün, aileniz bir yılda kazandığını siz bir ayda kazanıyorsunuz var. Böylece iyi içerik yapmaya devam etti ve kanal gün geçtikçe büyüdü ve bugün itibariyle yüz yetmiş milyona yakın abonesi var ve tahmini serveti yüz yirmi ila yüz otuz milyon dolardır. Kendisi bir hayırsever ve yardımseverdir. Bazı videoların bin işitme engellisini işeldirmek, bin duyma engellisini işleştirmek gibi yardımsever videoları vardır. yirmi altı milyardan fazla görüntülmesi vardır ve ana kanalından başka bir kok oyun eğlence kanalı da vardır ve burada hatırı sayılır paralar kazanmaktadır. Evet, gerçek adı ise Jimmy Donaldson'dır. Kendisi sadece YouTube'dan para kazanmıyor, çikolata ve tişört markaları da vardır. Videonun sonuna geldik ama şu sözel videoyu bitirmek istiyorum. Jimmy Donaldson YouTuber olduysa sen de olabilirsin, umudunu kaybetme, kalk ve bir video çek ve YouTube'a yükle, bak sana söz, eğer bu yolda çok çalışırsan başaracaksın. Hadi kankitom, gele güle.